Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifim var. O kadar güzel kabarıyor ki neredeyse ebatının iki katı oluyor. Hemen şöyle tarifimize başlıyorum. iki yemek kaşığı dolusu şekerim var. Bir, bir, bir buçuk tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Bir buçuk bardak dolusu sıcak suyum. Bir paket kuru maya. Yaş mayanız varsa onunla da yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Benim evde olmadığı için kuru maya kullandım arkadaşlar. Bir bardak dolusu sıvı yağımız. Sütümü de ısıttım. Yine bir buçuk bardak dolusu sütüm. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Şimdi kontrollü şekilde ununu ilave edeceğim. Unu ilave etmeden önce iki tane yumurtanın akını koydum arkadaşlar. Sarısını üzerine süreceğim. İki yumurta. Yumurtanın akı. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Hemen şu şekilde unu ilave ediyorum. Biraz daha. Evet arkadaşlar, vermiş olduğum, vermiş olduğum ölçülere toplamda dokuz su bardağı un kullandım. Şimdi hamurumu şöyle yağa batırıyorum. Elime yerleştiriyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde şu şekilde toparlıyorum. Yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında olacak arkadaşlar hamurumuz.
Şöyle gördüğünüz gibi bir hamur. Çok da güzel bir hamur oldu. Şöyle ağzını kapatıp mayası gelene kadar yarım saat veya bir saat. Bütün malzemelerimi sıcak koyduğum için daha hızlı gelecek inşallah mayası. Poşetle örttüm. Şimdi kapağını kapattım. Hamurumu mayalandırmaya bıraktım arkadaşlar. Kavrulmuş soğanımı da patatesimi ekliyorum. Poğaçamın iç harcını hazırlıyorum. Soğanı çok küçük, mini minnacık doğradım. Yarım yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çay kaşığı tereyağıyla da kavurdum. Püre haline getireceğim patatesimi. Evet, hamurumun mayası geldi. Şöyle elimi yağa batırıp şöyle bir harmanlıyorum. Hiç tezgah değdirmeden arkadaşlar şöyle elimle şu şekilde küçücük bir beze alıyorum. Şöyle elimin içinde açıyorum. Patatesli iç harcımı koyuyorum. Şöyle kenarlarından şu şekilde. Ama elimizi bu işlemi yaparken mutlaka yağlayalım. Çünkü diğer türlü elimize yapışır. Şu an yağlı hamur olmasına rağmen hala elime yapışabiliyor. Şöyle ağzını bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle ters çevirip tepsime diziyorum arkadaşlar. Tekrar elimi yağa batırdım. Aynı işlemi bu şekilde devam edeceğim. Bu şekilde elinizle açınız. İç harcımı koyuyorum. Çok güzel bir poğaça olacak arkadaşlar. Çok da güzel kabarıyor. Ama bu benim evde olmadığı için kullanamadım. Siz hamurunuzu mutlaka yaş maya ile yapınız. Daha güzel sonuç elde edeceksiniz inşallah.
Poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını da sürdüm. Tepsi mayası geldikten sonra yapıyorum bu işlemi. Kavrulmuş susam ekliyorum. Patatesli poğaçalarım hazır. İki tepsi yaptım. Birincisini daha koymadım fırına. O kadar güzel ki yumuşacık. Şöyle. Şu güzelliğe bakar mısınız? Patatesli. Çok yumuşak. Asla sert falan değil. Yumuşacık. Şöyle. Şöyle yumuşacık poğaçalar yaptık.